Evet, bakalım bugün YouTube'da neler var? Aha, bu ne? Noob'u koymuşlar.
Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolmayım ben.
Solum bir kere geriye dönersem yok olayım ben. Woo! <laughs> Benim noob sesimi A I cover yapmışlar. Oğlum ben bunu bu çok seviyorum ya. Ben ya şunun tatlılığına bakar mısın? Ben bunu bu yerim ya. Bir dakika, ben ne dedim az önce? Ben ben bunu bu yiyebilir miyim? <laughs> Evet, evet.
Aha işte şimdi sıçtım. Bu kesin beni yiyecek.
Hayır tabii ki de. Mal, seni nasıl yiyeyim? Sen bir kartonsun.
Oh be, bugün de kurtuldum he.
Aynen, şimdilik kurtuldun. Tabii ki de seni ısırmayacağım. O kadar mal değilim. Bugün sıfırdan kendi nubumuzu yapacağız. Ve onu yiyeceğiz. Aynen öyle. Ama bunun için galiba malzemelere ihtiyacım var. Evet, gelin malzemeleri alalım. Hadi yapalım şu işi. Evet. Artık çıkabilirim. Evet, bugün gerçekten kafaya taktım. Bugün bunu yiyeceğiz arkadaşlar. Hapur hapur yiyeceğiz hem de. Aynen öyle. Tabii önce dışarı çıkmam lazım. Hadi gelin çıkalım. Evet, aslında evde bütün malzemelere sahibim ama gelin görün ki bende gıda boyası yok ve gıda boyasına ihtiyacım var. Sonuçta yapacağımız şey sarı, siyah, yeşil ve mavi renklere sahip bir noob karakteri. Dolayısıyla şu anda gıda boyası almaya gidiyorum. Gelin gidelim. Bir de şu sıralar en çok yapmak istediğim şeylerden birisi dışarıda video çekmek. Hiç alışık değilim ve yavaştan alışmak istiyorum aslında çünkü ne zaman kamerayla dışarıya çıksam mutlu oluyorum çünkü değişik bir şey deniyorum. İyi hissettiriyor. Yalan yok ya. O yüzden belki ilerleyen zamanlarda dışarıda sizler için daha fazla video çekebilirim arkadaşlar. Ben böyle daha mutlu hissediyorum nedense. Galiba sizler de öyle hissediyorsunuz çünkü dışarıda video çekmem çoğunuzun hoşuna gidiyor. Eğer gerçekten hoşunuza gidiyorsa kesinlikle bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. O zaman ben yola baksam daha iyi olacak. Ölmeyelim. Aynen öyle. Evet, devam ediyoruz. Sonunda malzemeleri toplamayı başardım arkadaşlar. Şöyle bu poşetin içinde gıda boyalarım var. Görmüş olduğunuz gibi burada renkli renkli var arkadaşlar. Mavi boya bulamadım. Onu bayağı aramak zorunda kaldım. Çevrede de fazla yoktu. Onu da şu şekilde sonunda buldum arkadaşlar. Aynen öyle. Ve onun dışında evde eksik olduğu için, az olduğu için bir tane un aldım. Yeterli, ben yapmaya başlayacağım. Gerçekten kurt gibi açım. Bayağı açım. <laughs> Ve en yakın zamanda onu bu yemek istiyorum. Gelin başlayalım. Evet, devam ediyoruz. Şu anda annemin mutfağını ele geçirdim. Merhaba anne. <laughs> Evet, elimizde bir tane kap var arkadaşlar. Siz de benimle aynı anda pişirmek istiyorsanız gereken malzemeleri hazırlayın arkadaşlar. Tabii her şeyden önce ellerinizi yıkamayı unutmayın. En önemlisi. Evet, bize bir adet kap gerekiyor arkadaşlar. Ve bize tuz gerekiyor. Tuzu alıyoruz arkadaşlar. Bir miktar tereyağına ihtiyacımız var. Görmüş olduğunuz gibi bize gıda boyalarımız gerekiyor. Noob için gereken gıda boyaları dört tane. Siyah, sarı, yeşil ve mavi. Aynen öyle.
Bunları da şöyle bir kenara koyalım. Bize gerekenler şekerli vanilin ve bir adet hamur kabartma tozu. Bunlar gerçekten önemli. Bunları unutmuyoruz. Bir adet yumurtaya ihtiyacımız var. Yumurtamızı hazırlıyoruz arkadaşlar. Bir yarım su bardağı şeker. Bu biraz fazla olmuş da ayarlarım. <laughs> Ve evet, ayrıca bize iki yemek kaşığı nişasta lazım olacak. Burada da nişastamız var arkadaşlar. Ve tereyağını eritmek için bir adet cezveye ihtiyacımız var. O zaman gelin vakit kaybetmeden başlayalım. İlk yapmamız gereken şey bunu ısıtmak. Evet, önce Noob'u pişireceğimiz fırını ısıtmamız gerekiyor. Oğlum böyle de çok cani olmadı mı ya? Noob'u pişireceğimiz fırın. Kendimi çok kötü hissettim. <laughs> Neyse, sonuçta tatlı olan noob'dan bahsediyoruz. Gerçi canlı bir noob pişirmiyoruz arkadaşlar. Evet. Fırını ısıtmamız lazım. yüz seksen derecede beş dakika ısıtıyoruz. Hemen ayarlayalım. Evet, on dakikaya ayarladım. beş dakikası yokmuş arkadaşlar. Şu anda on dakikaya ayarlı ve ısınıyor arkadaşlar. Aynen öyle. Evet, hazır fırınımız ısınırken biz de malzemelerimizi hazırlayalım arkadaşlar. iki yüz gram tereyağını alıyoruz ve cezvenin içine koyuyoruz. Hop, evet, oldu. <laughs> Bunu eritip geliyorum. Direkt bunu ocağa koyacağım ve eriteceğim. Aynen öyle. Evet arkadaşlar, şu anda sesini duyuyorsanız tereyağımız eriyor.
Digiturk İnternet'in sihirli dünyasına hoş geldiniz. Bu gördüğünüz Digiturk İnternet. Ayda sadece dört yüz elli dokuz lira. İçine Premier Ligi, Avrupa Liglerini ekliyorum. Kaç para oldu? Yine dört yüz elli dokuz lira. Tam gaz Formula biri de ekliyorum. Şimdi Digiturk
Evet arkadaşlar, şu anda sesini duyuyorsanız tereyağımız eriyor. Tereyağımız erirken biz ne yapacağız? Of, bayağı eriyor ha. Altını biraz kısayım ben bunu. <laughs> İçine yumurtamızı kırıyoruz. Gelin yapalım şu işi. İşte bu. Hadi bakalım. Şimdi bunun içine tabii önce şunu atmam lazım. Şimdi yumurtamızın içine şekerimizi şu şekilde. Evet, şekerimizi sürüyoruz. Aynen öyle. Evet, devam ediyoruz. Ben bunu güzelce karıştırdım. Şimdi gidip tereyağını kontrol edeceğim. Umarım yangın çıkmamıştır. <laughs> Evet arkadaşlar, yağımız hala erimekte. Tam o erimeden biz de vanilimizi direkt şöyle vanilin döküyorum. Son unumuzu da döktükten sonra artık nubumuzun gövdesi olacak. Aynen öyle. Ve arkadaşlar şu an böyle gözüküyor. Siz tersten görüyorsunuz tabii ki de. Evet, sarı kafamız, mavi gövdemiz hazır oldu arkadaşlar. Şimdi sarı kollarımızı yapıyoruz. Bunları bu sefer yuvarlamak yerine şöyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Fazla abartmadan. Ardından bunu kollarımızın yanına yerleştiriyoruz. Aynen öyle. Tıpkı oyundakinin aynısını yapmaya çalışıyorum. O yüzden kare yapıyorum arkadaşlar her yeri. Dikdörtgen, kenarlı, köşeli yapmaya çalışıyorum. Sadece kafa yuvarlak oluyor. Onun dışında geriye kalan her yer köşeli arkadaşlar. Sadece kafayı yuvarlak yapıyorsunuz ona göre. Dikkat edin, yanlış yapmayın. Güzel görünsün. Evet, şu anda da diğer kolu yapıyoruz arkadaşlar. Onu da aynı şekilde sola koyuyoruz. Fazla kullanmamaya, abartmamaya, aşırı fazla koymamaya dikkat edin. Şöyle kopartabilirsiniz fazla yaptığınızı düşünüyorsanız.
Evet, gayet güzel. Evet ve şu anda böyle oldu arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Aynen öyle. Bunu da aynı şekilde. Sarı biraz daha fazla olmalıydı. Tam tutturamadım. Yeşille mavi arttı. Sarıyı çok az yapmışız. Sarıdan biraz daha fazla olması gerekiyormuş. En azından yaptık bir şeyler, değil mi? Aynen.
Evet.
Evet, konuşabilirsin anne. İlla kamerayı tutuyorsun diye konuşmayacaksın diye bir şey yok. Konuşabilirsin anneciğim.
Tamam.
Nasıl?
Yaparlar.
Evet, tarçın da aşağıdan. Süresini ayarlayacağım. Ama değil mi yarım saat? Suratına bak. Şunun suratına bak. Evet arkadaşlar, bunlar kuruyunca gömeceğiz değil mi anne?
Evet, yiyeceğiz.
Diğer bir yandan sizlere annemin yaptığı şeyleri göstereyim. Annem artan hamurlarla bunları yaptı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Yani hamurlar boşuna gitmedi. Annem bunları yapıyor şu an. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Evet anne, eline sağlık. Eminim ki bunlar da güzel olacaktır.
Afiyet olsun.
Tamamdır. Evet o zaman arkadaşlar bunlar bir güzel soğuyunca yeme tadım testine geçebiliriz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bence artık onca uğraşın ardından güzel bir ziyafeti hak ettim. <laughs> Şimdi karşınızda Nub'un tadına bakıyorum. Merhaba Nubçuk. Artık seni yiyebilirim. Hmm. Hmm. Ne güzel olmuş. Bir şey değil mi? Çok güzel olmuş. Hmm. Evet. Hamuru çok güzel yapmışım. Hamuru gerçekten çok güzel yapmışız arkadaşlar. Mükemmel olmuş. Hmm. Hayatımda yaptığım en lezzetli kurabiye olabilir. Evet, mükemmel. Sadece siz yaparken şunları yapıştırmaya dikkat edin. Bazıları koptu ama yani çoğu düzgün oldu. Çoğunda sıkıntı yok. Ama bazıları böyle kopma yaşadı arkadaşlar. Bakın bunun kafası da gitmiş mesela. Bunları birbirine bağlarken çok dikkat etmeniz lazım. Bu şekilde. <laughs> Evet, bugün sizlerle birlikte noob kurabiyesi yaptık. Umarım siz derseniz yorumlarda belirtmeyi ve bu videoya